Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz havuzlarımız kapandığı zaman sezonda, yalnız biraz bekleyelim. Tam çalışacak zaman buldu bu daha. Arkadaşlar hidroforumuzun susmasını bekliyoruz. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, konumuza dönecek olursak bugün konumuz havuzlarımız kapandı. Sezonu kapattık, yüzme havuzlarımıza sezonu kapattık. Aradan sekiz dokuz ay geçti. Bu süre zaman zarfında ne oluyor? Ee, motorumuz kapalı halde, filtremiz kapalı konumda duruyor. Sezona hazırlık yapacağız. İlk önce önemli olan dikkat etmemiz hususlardan iki tanesinden bahsetmek istiyorum size. İlk öncesi filtremiz. Filtremizin içinde e, kumlar var. Bu kumlar bizi ne oluyor? Suyun içindeki devir daim yaparken temizliği sağlıyor. Onun için şu kapak dediğimiz filtrenin kapağını açıp ilk önce kumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Kumu taşlaşmış olabilir, kireçleşmiş olabilir. Bu da bizi ne yapar? İyi bir filtre yapmasını engeller. Onun için kumu kontrol ediyoruz. Kumumuzu kontrol ettik. Kumumuz gayet iyi. Bir sıkıntımız yok. Sezona kullanabiliriz. Kapağını kapatıyoruz güzel bir şekilde. Daha sonra en önemli nokta motorumuz. Motorlarımız sekiz dokuz ay boyunca kapalı kaldığı için e, içinde bulunan keçeler birbirine yapışıyor. Ve bu yapışma esnasında biz ilk motorumuzu şartelden açtığımız zaman, buradan açtığımız zaman motorumuz çalışmayabilir, devreye girmeyebilir. Bunun için ilk önce e, su motorumuzun açmadan önce yapmamız gereken çok önemli bir püf noktası var. Ama biz tornavida getirmedik. Çok güzel. Tornavida getirmemiz gerekiyordu. Püf noktası, motorlarımızın içinde bulunan keçeler zamanla birbirine yapışıyor. Ve bu yapışmayla arkada bulunan pervanemizi çevirmediğimizden sistemimiz, yani su pompamız devreye girmiyor. Bunu yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Ee, en önemli nokta elektriği açmamamız. Bunu çalışır halde değil, stop haldeyken yapmamız gerekiyor. Şu arkasında gördüğümüz pervane, bir, şu anda bizde tornavida yok ama normalde tornavida yardımıyla motor durur haldeyken şu içindeki pervaneyi bir iki tur çeviriyoruz. Bakın dönüyor pervane. Bak çevirdiğimiz zaman pervane dönüyor. Normalde bunu tornavida ile yapmamız lazım. Bu şekilde birkaç tur döndürmemiz gerekiyor. Daha sonrasında motorumuzu bu uygulamayı yaptıktan sonra çalıştırmalıyız. Yani bu uygulamayı yapmadan kesinlikle ve kesinlikle motoru çalıştırmayın. Çalıştırdığınız zaman ne olur? Bir inilti şeklinde ses çıkar. Yani normal şekilde çalıştırdığımızda Bu şekilde ses çıkıyorsa biz şartelimizi açtığımız zaman bir inilti halinde ses çıkar. Bunu uzun süre yaptığımız zaman bobinlerimiz yanabilir. Ve yandıktan sonra hayrını görün. E, su pompamız hiçbir işe yaramaz. Direkt sökülüp servise gitmesi gerekir. Onun için uzun beklemeler sonunda mutlaka bu uygulamayı yapın. Yalnız tekrar söylüyorum, bu uygulamayı yaparken kesinlikle ve kesinlikle su pompamızı çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Normal sabit bir şekilde denemek için. Çünkü bunun içindeki pervane dönmüyor. Zamanla keçeler yapıştığı için dönmediğinden dolayı bu şekilde pervaneyi döndürüyoruz. Birkaç tur döndürdükten sonra önce bu ilk başta dönmez. Bu işlemi yaptıktan sonra çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra da havuzumuzu boşaltıp yeni sezon hazırlamak için temizleme, temizleme işlemi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, önemli olan birincisi kum filtremizi kontrol ediyoruz. İçindeki kum kireçleşme ve taşlaşma yapmış mı? Yapmışsa bunun ilacını içine dökerek o kireçleşme ve taşlaşmayı engelliyoruz, açıyoruz. Eğer yapamazsak içindeki kum değişmesi gerekirse kumunu değiştiriyoruz. Bu da bize neye sağlıyor? Havuzun güzel bir dezenfektan ve filtre yapmasını sağlıyor. İkinci bir konuda tekrar söylüyorum, motorumuz, önemli olan motorumuz. Göstermiş olduğum işlemi yapıyoruz. Yalnız yaparken motorunuza şunu dikkat edin arkadaşlar. Sağ, soldan sağa doğru dönmesi gerekiyor. Yani sağdan sola değil. Pervanemizin soldan sağa doğru dönmesi gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Ee, bir diğer husus da bu çok önemli arkadaşlar. Küçük bir not sadece. Ee, arkadaşların bazıları havuzlarda temizlik amaçlı süpürge yapıyorlar. Süpürgemiz işte tam e, vakumlama yapmıyor. E, havuzumuzun dibini tam temizlemiyor diyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar ya dip emiş vanamız açık ya da den, e, şey e, denge tankı vanamız açık. Bu şekilde iki yerden de su alıyor. Bir de süpürgemizi açıyoruz. Üç yerden süpürge alıyor ve düzgün vakumlama yapmıyor. Düzgün temizleme yapmıyor. Ne oluyor? Pislik bizim havuzumuzun zeminde tekrar kalıyor. Bunun için en iyi, en sağlıklı yöntem sadece süpürge vanamızı açıyoruz. Denge ve dip emiş vanamızı kapatıyoruz. Sadece su pompamız, motorumuz süpürgeden suyu alıyor. Bu biraz kuvvetli olabilir ama çok iyi bir temizlik yapıyor, buna emin olun. Hatta ve hatta e, kuvvetli motorlarda tabiri caizse süpürgeyi resmen tabana yapıştırıyor. E, çekerken, vakumlarken o şekilde temizlik yapıyor. Bunlara da dikkat edin. Ee, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videolar gelecektir. Ayrıca doğa ve kamp sever olduğum için yakında da kamp ve doğa videolarımız, balık avlarımız gelecektir. Beni takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.